Evet arkadaşlar, bugün sizlere günlük yaşamda kullanacağınız birkaç nefes tekniğini göstereceğim. İlk nefes egzersizimiz, bir elimi göğüs kafesine koydum, bir elimi alt karnıma koydum. Nefesi aldım. Önce göğsüme alıyorum, sonra karnıma doğru alıyorum ve nefesi veriyorum. Bir diğer egzersizimiz, elimi alt göğüs kafesine yan koydum ve sadece bir tarafa doğru alacağım. Şu an elimi sağa koydum. Nefesi sağa doğru alıyorum. Elimin altına ve veriyorum. Bir diğerine geçtim. Şimdi diğer elimi aldım sol tarafa ve nefesi elimin altına doğru alıyorum. Burundan alıyorum ve verdim nefesimi. Bir diğer nefes tekniğimizde özellikle alt göğüse yan koyduğumda elimi zorlanabilirsiniz. O yüzden dirençli bandı kullandım. Daha iyi hissedebilmeniz için sıkıştırdım hafifçe ve nefesi yine alt göğüs kafesinin yanlarına doğru alıyorum. Açıldı bandım ve nefes verirken kapattım.